Sosyal medya tartışması sürüyor. Dikkatler milyonlarca kişinin kullandığı platformların üzerinde. Peki değerleri milyar dolarlarla ifade edilen bu şirketler neden Türkiye'de temsilcilik açmıyor? İşte bu sorunun cevabı.
Çok hani içleri rahat bir şekilde yazıyor insanlar. Zaten ismim gözükmüyor, ne olsa yazarım gibisinden düşünenler var açıkçası.
Kimi zaman şahıslar, kimi zaman milli ve manevi değerler hedef alınıyor. Sosyal medya, özgürlük adı altında sanal saldırıların merkezine dönüşüyor.
Çocukların özellikle kullanılması adına onların e, kontrol altında tutulması gerektiğini düşünüyorum ve çok fazla bilgi kirliliği var.
Hakaret içerikli e, paylaşımlarda kesinlikle önlem alınması gerektiğini düşünüyorum.
Bütün ülkeler sosyal medyadaki teröre karşı önlem arayışında. Saldırıları önlemenin ilk şartı platformların faaliyet gösterdikleri ülkelerde temsilcilik açması. Ancak Twitter, WhatsApp, YouTube gibi platformların Türkiye'de büroları yok. Bu da hak arayışını ve denetimi imkansız hale getiriyor.
İnternet ve sosyal medya mecralarının ülkemizde bir an önce hukuki ve mali muhataplık tesis etmeleri için ne gerekiyorsa yapmakta kararlıyız.
Hazırlıkları süren düzenlemeyle sosyal medya sağlayıcılarının Türkiye'de temsilcilik açması zorunlu hale gelecek. Avrupa ve Amerika'da olduğu gibi Türkiye'deki kullanıcıların kişisel verileri de ülke içinde saklanacak.
İnsanların fake hesaplardan falan girdiği durumlarda biz en azından kimin ne yaptığını bulabiliriz.
Çocuklar açısından da bir denetim olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Sosyal medya mağdurları olanlar ilgili platforma rahatlıkla dava açabilecek. Kişi özgürlüğü ve ülke bütününü hedef alan paylaşımlara anında müdahale edilebilecek.
Profilde isim yok, bir şey yok. Önüne geldiğine, devlet büyüklerine, din alimlerine ağza alınmayacakları sözler söylenen bir yer olmamalı.
Denetlenmeye ihtiyacı var hakaret içerikli ifadeler konusunda.
Sosyal medya şirketleri temsilci bulundurdukları ülkelerde reklam vergisi ödemek zorunda. Ancak dev şirketler Türkiye'de büroları olmadığı için milyonlarca lira vergiyi ödemekten kurtuluyor.
Hepimiz kullanıyoruz. Kullanıyorsak onlara bir faydamız varsa geri dönüşünde olması gerekir. Neden olmasın?
Biz nasıl vergimizi veriyorsak burada faaliyet gösteren şirketler de vergisini vermeli.
Buradan bir kazanç sağlıyorlarsa, ki sağlıyorlar, tabii ki vergi vermeleri de sağlanmalı.
Avrupa'da unutulma hakkı talebiyle geçmişe dönük içerikler silinebiliyor. Hukuki düzenleme olmadığı için Türkiye'de bu uygulanamıyor.
Aslında Türkiye'nin de e, bu konuda bir ambargo koyması gerekiyor.
Caydırıcı cezalar olacak. O kesin.
Yapılacak düzenlemeyle bu eksiklikler giderilecek. Sosyal medya şirketleri diğer ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de sorumluluklarını yerine getirecek.